Merhabalar arkadaşlar. Yani güvenmediğim ürünü sizlere asla... Baba. Seni.
Ben geldim Tülay.
Harun neredesin bu saate kadar? Hastane hastane Nuri bir şeyler söyledi. Ne hastanesi?
Ben bugün yazıhanede...
Ay neyse bu dizi bitsin sonra konuşuruz. Ha bana bak.
Hı.
Konuştun mu derginin sahibiyle?
Konuşamadım çünkü bugün yazıhane...
Ay üf, ilk senden bir şey istedim. Neyse kendi işimi kendim hallederim.
Asker abi uğradı bugün.
Zam vakti uğrar tabii.
Ya yok. Dükkanın önünden geçiyordu, orada konuştuk. Hem bana sen nasıl istersen öyle yap dedi, yani bana bıraktı.
Biliyor tabii seni. Ha, şu evde yıllardır bir tane masrafı söyledin mi? Yok. Her şeyi kendi cebinden verdin. Herkes %25 zam yapar, biz fazla fazla öderiz kirayı.
Ama şimdi biz başta adamla öyle konuştuk. Yani söz verdim. Ne yapsaydım, sözümden mi dönseydim?
Dön Emin. Dönüver yani kendi evin barkın için. Azıcık da kendi çocuklarını düşünsen.
Yani aşk olsun. Ben bugüne kadar sizin neyinizi eksik ettim de sen şimdi bana bunu söylüyorsun. Yani dürüst olmak, güvenilir olmak, namuslu olmak ne zamandan beri suç oldu? Para, pul, mal, mülk bunların hepsi yalan. İnsana insan gerek. Arkadaş gerek, dost gerek. Biz çok şükür iyi insanlar biriktirdik. Yarın öbür gün bizim başımıza bir şey gelse ilk onlar yetişir.
İyi. Öyle diyorsan öyle olsun.